Ve şimdi de gündemdeki gelişmeleri değerlendirmek için Kudret AYYILDIR karşımızda olacak. Hoş geldiniz yayınımıza, merhabalar.
Merhaba Melis Hanım, iyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkürler. Şimdi bugün tabii hareketli bir güne uyandık. Çünkü dünkü açıklamalardan sonra, daha doğrusu iki bölgeyi kararname imzalayarak tanımasından sonra Rusya'nın, Ukrayna'nın doğusundaki ve de satıcılı bir seyirle başladık. Asya tarafında da Hong Kong'da %3'ü aşan kayıpları görmüştük ve de baktığımız zaman genel olarak satıcılı bir durumdayız şu anda. Şimdi açıklamalar da görüyoruz bu arada. Bugün Avrupa Birliği daimi temsilcilerinin Brüksel'de toplanıp yaptırımlarla ilgili görüşeceklerini ve kararın öğleden sonra geleceğini, Amerika Birleşik Devletleri tarafında da Beyaz Saray'dan bugün yaptırım kararları gelebileceğine yönelik Beyaz Saray yetkililerinden haberler var ajanslara gelen. Nasıl bir ortamdayız ve ne beklemeliyiz bu hafta özellikle piyasalar açısından?
Çok önemli bir süreçten geçiyoruz ki piyasalarda aslında iki tane temel madde vardı. Bir tanesi Fed'in, yani Amerika Merkez Bankası'nın faiz artırım politikasındaki tutumuydu. İkincisi de son dönemde piyasaları dikkatle takip etmesine sebebiyet veren Rusya-Ukrayna gerginliğiydi ve jeopolitik risk teması piyasalar üzerinde oldukça etkili bir değişim oluşmasına imkan tanıdı. Tabii biz global taraftaki fiyatlama davranışlarına nazaran daha sakin gidebilmekteyiz. Bu aslında bir nebze sevindirici ama görünen o ki bu jeopolitik risk teması gündemde kalmayı sürdürecek. Tabii işin sıcak savaş, soğuk savaş olarak ikiye ayırmak lazım. Hani sıcak savaş süreci nasıl olacak, olacak mı gibi hususlarla alakalı yetkililerden gelecek açıklamalar bu anlamda önemli olacaktır. İlaveten sizin de biraz önce bahsettiğiniz gibi Avrupa Birliği ve ABD tarafındaki yaptırım süreçleri nasıl ilerleyecek? Bu önemli. Özellikle Avrupa tarafında işin enerji tarafındaki bağımlılığı, Almanya'nın da keza neredeyse %46, %50'ye yakın bir bağımlılık da söz konusu. Burada nasıl bir reaksiyon verilecek? Bu anlamda dikkatle takip edilecektir. Tabii piyasalar bu tür riskleri çok fazla sevmiyor ki burada zaten borsa endekslerindeki aşağı yönlü reaksiyonları görebilmekteyiz. Bugün de vadeli tarafta global görüntülerde aşağı yönlü eğilimler görülebilmekte. S&P 500 endeksi bile daha önceki dip bölgeye yaklaşmış oldu. Biz de buradan tabii ki nasibimizi alıyoruz ama biraz önce de söylediğim gibi global fiyatlama reaksiyonlarına baktığımız zaman da biz hala daha pozitif bölgenin içerisindeyiz. Bu sebeple de borsa bizim tarafımızda yeni dönemde daha iyimser bir bakış açısı olduğunu söyleyebilirim.
Evet, şimdi bakıyorum bu arada Hong Kong Hang Seng'te de %2,7 düşüşle kapatmış borsa. Onun da notu geldi, iletmiş olalım.
Altına bakıyoruz, 9 ayın zirvesi, petrole bakıyoruz, 7 yılın zirvesi. Oralarda ne beklemeliyiz sizce?
Şimdi altın zaten Kasım ayından itibaren FED toplantılarıyla birlikte dip yapıp yukarı yönlü reaksiyonlarını hem tarihi istatistik anlamında hem de 2021'de umduğunu bulamayan altının 2022'de daha iyi istek olabilecek beklentisiyle zaten bir yukarı yönlü eğilim izlenmekteydi. 1750 doların üzerinde kalmayı başarmıştı. Tabii burada FED ister istemez altını baskılarken ortaya bir de jeopolitik risk teması girdiği için Bitcoin ve Ethereum gibi kripto paralarda da çok istekli bir fiyatlama reaksiyonu görülmediğinden kaynaklı altın fiyatlarında yukarı yönlü eğilim hızlandı. Sizle daha önce yaptığımız görüşmelerde de 1750-1850 bandına dikkat çekmiştik. Nitekim 1850'nin üzerinde kalıcılaştı. Bu da 2021 yılı zirvesi 1960 seviyesine doğru yeni bir beklenti ihtimalini kuvvetlendirdi. Kısa vadeli olarak 1900 dolar seviyesi üzerinde kalmayı sürdürürse ilk etapta 1940, daha sonra 1960'lara doğru bir hareket izlenebilir. Bu riskler daha da agresifleşirse o zaman 2000 dolar üzerinde bir altın fiyatına şaşırmayacağız diyebiliriz. Petrol dinamiklerinde de özellikle 100 dolar seviyesi artık yüksek sesle konuşulur hale geldi. Nitekim buraya ulaşabilme ihtimali oldukça kuvvetli. Kısa vadeli görüntülerde rapor çalışmalarımıza da baktığımız zaman da 91-92 bölgesi üzerinde ham petrol, 93-94 bölgesi üzerinde de Brent petrolü üzerinde yukarı yönlü reaksiyonların devamına ilişkin düşünce ön planda. Tabii ki orası da işin jeopolitik risk teması, arz talep dengesi, üretim süreçleri, bunların hepsini inceliyor olacağız. Ama petrol dinamiklerinde de yeni normalde 100 dolar seviyesini, hatta 100 dolar üzerindeki olası reaksiyonları da konuşacağımız bir döneme gireceğimizi söyleyebiliriz.
Evet, şimdi bakıyorum Biden, Scholz, Almanya Başbakanı ve Rusya'nın ve Macron bir telefon görüşmesi gerçekleştirmişler ve de orada Rusya'nın adımı karşılıksız kalmayacak şeklinde bir haber var görüşmeye ilişkin olarak. Beyaz Saray tarafından yapılan açıklamada Vladimir Putin'in Ukrayna'nın doğusundaki iki bölgeyi bağımsız olarak tanıma kararını kınıyor liderler ve de atılacak adımları nasıl koordine etmeye devam edeceklerini tartıştılar diyor <coughs> Beyaz Saray açıklaması. Almanya Hükümet Sözcüsü açıklaması da Rusya'nın Putin'in tek taraflı adımının Minsk Anlaşması'nın açık bir ihlali olduğu konusunda görüş birliğine vardığını söylüyorlar ve de ortaklar Ukrayna'nın toprak bütünlüğüne olan bağlılıklarını hafifletme konusunda da kararlı olduklarını teyit ettiler diyor haberde. Şimdi Rusya'ya nasıl bir yaptırım gelir de sizce bu etkili olabilir? Şimdi SWIFT sisteminden çıkarılması diye bir gündem var ama bunu mümkün görür müsünüz?
Zaten yaptırım süreçleri içerisinde en dikkat çeken yaptırım maddesi de işin SWIFT tarafında. Böyle bir senaryo masanın üzerinde durabiliyor. Tabii yapılır ya da yapılmaz ayrı hususlarda değerlendirmek gerekiyor ama özellikle Avrupa tarafından böyle bir yaptırım kararı alınabilme ihtimali biraz daha işin ticari boyutunda sorun yaşayabilir. Biraz önce de bahsetmiştim, Almanya'nın özellikle enerji tarafındaki bağımlılığı ve buradaki Rusya alternatifi olarak bu süreci hızlı bir şekilde çözümleyebilme konusunda biraz problemler yaşayabilir. Bu sebeple de hani ABD belki bu konuda biraz daha agresif tonda yer alabilir ki nitekim şu ana kadarki süreçte baktığımız zaman bayağı sakin kalmıştı. Avrupa işin biraz daha sakin kalabilecek görüntüye ulaşabilir. Yani işin çok daha agresif bir yaptırım kararından ziyade biraz daha normalleşme işin içerisine girebilecek bir görüntü izlenebilir. Bu da işin ülkeler arasındaki ticaret ve bağımlılıkla alakalı olduğunu söyleyebilirim.
Evet, bu arada bir arkadaşlarımızdan da rica edelim. Çünkü bu bağımlılık konusu önemli bir konu. Grafiklerimiz var, ekrana yansıyabilir. Rusya'nın gaz ithalatının dağılımı grafiği. Mesela burada Avrupa Birliği'nin daha doğrusu gaz ithalatının dağılımı grafiği. Rusya'dan ihraç edilen gazın payında gördüğümüz gibi çok yüksek oranlar dikkat çekiyor. Avrupa ülkelerinde başta Çek Cumhuriyeti, Letonya, Macaristan, Slovakya, Bulgaristan, Finlandiya ve Almanya, bunların tamamında %50'nin üzerinde Rus gazına bağımlılık. Polonya, Estonya ki geçmişte de Putin'in enerji silahını çektiğini biliyoruz Ukrayna üzerinden. Aynı zamanda Rusya'dan Avrupa'ya ihraç edilen ham maddelere baktığımız zaman da orada da oranların bir hayli yüksek olduğunu görüyoruz. Başta paladyum, vanadyum, fosfat kaya ve alüminyum olmak üzere. Şimdi bu tabii Rusya'nın elini güçlendiren bir durum. Ne dersiniz?
Kesinlikle katılıyorum. Zaten mevcut süreçte biraz daha diğer ülkelerin, özellikle Avrupa'nın sessiz kalmasının arka planındaki sebeplerden birisini de mevcut tabloda çok net bir şekilde göstermiş oldunuz. Çünkü bu tür bağımlılıklar kısa vadeli farklı ülkelerde çözüm süreci gerçekleştirebilecek bir görüntü oluşturamıyor. Bu sebeple de bu tür güçlü tarafın daha fazla etkin bir şekilde rol alabilmesine ya da buna karşın agresif bir reaksiyon verebilme ihtimalini zayıflatıyor. Bu sebeple de Amerika, Avrupa tarafındaki yaptırım süreçlerinde Avrupa'nın biraz daha mevcut stratejik konum anlamında geri planda kalabilme ihtimali göz ardı edilmemesi gerekiyor. Ha tabii bu süreç yeni dönemde hala tehdit altında kalacak mı? Bu da Avrupa'nın yeni dönemdeki atacağı aksiyonlarla alakalı olacaktır. Çünkü buradaki bağımlılık ve bağımlılığın yaratmış olduğu tehlikeler ister istemez ülkelerin farklı çıkar çatışmalarının oluşmasına imkan tanıyabiliyor. Türkiye'de özellikle bu enerji bağımlılığı konusunda farklı alternatif yollar aramaya çalışıyor. İşte bu tür gelişmeler ister istemez ülkelerin elini bağlayabiliyor. Bunlarla alakalı da yeni dönemde gelecek mesajları yakinen takip ediyor olacağız.
Evet, şimdi bir grafiğimiz daha var. Burada Türkiye'nin Rusya ve Ukrayna ile ticaret hacmini yansıtan grafik. Burada zaten görüyoruz ticaret hacminin yıllar içinde nasıl yükseldiğini her iki ülkeyle de bu arada. Tabii Rusya Türkiye'nin ticarette de önemli bir partneri. Turizm açısından da Rusya önem taşıyor. Değil mi?
Kesinlikle özellikle 2022 yılında 2021'in olumsuz görüntüsünü, hatta pandemi döneminden itibaren yaşanılan olumsuz görüntüyü silebilmek açısından önemli bir yıl olacaktı. Keza geçen sene 25 milyar dolarlık bir hareketin neredeyse iki katı bir beklenti var. Yani 40-45 milyar dolarlık bir turizm beklentisi söz konusuydu ama işin içine bu jeopolitik risk teması girmesi, acaba burada turizm tarafında sekteye uğratabilir mi? Bu da yeni dönemde gerçekten dikkat edilmesi gereken bir süreç. Özellikle bizim cari fazla verme senaryomuz içerisinde en fazla dikkate almamız gereken hususların başında geliyor turizm. Bu sebeple de bu hususun devam ediyor olması bizim tarafımızdan geleceğe yönelik negatif. Ama bu süreç çok hızlı bir şekilde çözümlenirse o zaman biz bu olumsuz senaryodan olumlu olarak ayrışacağımız bir döneme girebiliriz. Yeni dönemdeki haber akışları gerçekten Türkiye'nin işin ekonomik boyutu açısından da gerçekten faydalı olacaktır diyebiliriz. Belirleyici olacaktır daha doğrusu.
Evet, peki şimdi bizim tarafta hani içeride de ben sizden bir BIST 100 değerlendirmesi alayım. Çünkü tabii ki satıcılı bir seyirle başladık dedik güne. Hani orada da açılışımız da %2.11'lik bir kayıpla oldu. Bugün ne beklemeliyiz? Tabii bunu kestirmek zor ama hani yaptırım açıklamaları gelecek, bekliyoruz. Fakat genel beklentiniz nedir?
Ben aslında Borsa İstanbul tarafında iyimser tarafta olduğumu söyleyebilirim. Neden iyimser taraftayım? Çünkü son dönemde belirli seviyeler arasında bir dalgalanma eğilimi oluşmakla birlikte 4 saatlik grafikte eğer borsayı takip edenler 4 saatlik grafiği açarsa orada 89 ve 144 periyotlu küsel hareketli ortalamaların 19 Temmuz 2021'den beri yükseliş hareketini desteklediğini çok net bir şekilde görebilir. Burası 1900 ve 1970 seviyelerinden geçiyor. Kısa vadeli olarak özellikle 1970 seviyesine dikkat etmek lazım. Ne zaman endeks bu ortalamalara test ettiği zaman ya da bu ortalama içerisine girdiği zaman yukarı yönlü reaksiyonlarını devam ettiriyor. Yani 1900 aşağıda, 2100 seviyesi yukarıda, bu seviyeler içerisinde sıkışma eğilimi oluşturuyor ve global gelişmelerdeki olumsuzluk bizi çok agresif bir şekilde negatif etkilemiyor. Evet, negatif etkileniyoruz ama globalle kıyasladığımız zaman biraz daha törpüleyebileceğimiz, daha tolere edilebileceğimiz bir görüntü oluşturuyor. Bu sebeple de bu tür olumsuz görüntülerin oluştuğu zamanlarda uzun vadeli bakış açısıyla güçlü ve hikayesi olan şirketlere hem temel göstergelerle hem de teknik grafiksel çalışmalarla bize fayda sağlayacak şirketlerin yanında olmamız gerektiğini söyleyebiliriz. Çünkü yine global tarafta kıyasladığımız zaman şirketlerimizin geleceğe yönelik performanslarında iskonto olduğunu biliyoruz. Tabii ki burada her ucuz şirket alınmayacaktır. İşte burada gerçekten fark yaratabilecek temel ve teknik göstergelerle destek olabilecek hisselerin yanında yer alınması gerektiğini uzun vadeli olarak söyleyebiliriz. Dediğim gibi 1900-1970 bölgesi alt tarafta, yukarıda 2100 seviyesi dikkatle takip edilmesi gerekiyor. Ben bu düşüşlere rağmen borsa tarafında iyimserliğimi koruduğumu söyleyebilirim.
Çok teşekkür ediyoruz sevgili Kudret AYYILDIR yayınımıza katıldığınız için. Yeniden görüşmek üzere diyelim. Size de iyi günler dileyelim ve efendim paratonere burada noktayı koyalım. Birazdan yönetim katında birlikteyiz.